Evet arkadaşlar, şöyle dramatik bir başlangıç yapayım. Şöyle bir camdan kendimi göstereyim. Bugün ne yapıyorum? Bugün size neden geceleri yayın yapamadığımı gösteriyorum. Şurada gördüğünüz gibi laboratuvar şeyleri var. Ben burada işte abilerinize, ablalarınıza deney yaptırıyorum. Deneyler yaptırıyorum. Hatta bir deneye bakarız. Bugün neyi yapmışız mesela? RC zaman tayini deneyi yapmışız. Onu anlatmışız. Hatta şöyle şunu kapattığımız zaman da böyle arka tarafı da farklı farklı deneyler var. Fonksiyonlu bir tahtamız var. Akıllı tahtamız yok ama akıllıya çeviren bir tahtamız var. İşte şu an gece saat 10. Neden 8'de canlı yayın yapamıyorum hafta içleri? Onu göstereceğim sizlere. Şimdi gördüğünüz gibi burada düzeneklerimiz var. Burada dirençimiz var. Şöyle direnci göstereyim kocaman. Şurada da bir direncimiz var. Bu 1 mikroamperlik. Bu 100 ohmluk bir direncimiz. Şurada bir kondansatörümüz var. Gördüğünüz gibi kondansatör. Biz bugünkü deneyimizde şöyle elektriği, ceyranı veriyorum ben şöyle. Ceyranı verdim. Şu an 13 volt gözüküyor. Şurada bir voltmetremiz var. Ve de şu kondansatörü önce dolduracağız. Daha sonra enerjisini boşaltacağız. Bunun zamanını tutarak işte ne kadar sürede nasıl boşalttığını göstereceğiz. Bunlar bilgisayarlarımızda daha küçük parçalar halinde var. Bu elektriği depoluyor. Bunlarsa elektriği harcıyor. Yani bunlar babalarımız parayı getiriyorlar eve. Bunlar da annelerimiz parayı harcıyorlar. Şimdilik şurada bir anahtarım var. Çevirdiğim zaman şunun değeri değişecek. Şu şekilde. Tekrardan şu an <clears throat> kondansatörü dolduracağım. Tekrardan açacağım. Şu an kondansatör doluyor. Şimdi açıyorum şu düğmeyi de. Gördüğünüz gibi eksi 11 nokta ve düşüyor. Bunun içindeki kondansatördeki değerlerimiz <clears throat> düşüyor ve düştükten sonra da sıfıra iniyor. Bunun deneyini yaptık biz. Tabii onun <clears throat> matematiksel işlemleri falan da var. O yüzden hani geceleri benim hafta içi neden yapamadığımı anlayabiliyorsunuz. Gece zaten saat 10'a yaklaşıyor, 10.30. Şurada Sakarya Üniversitesi'nin şöyle çarşısı var. Göstereyim şöyle ışıklarla dolu. Çarşısı, hatta camını da açayım. Şurada abileriniz, ablalarınız yürüyor. Şurada çarşısı var. Saat 10'da. Bundan dolayı arkadaşlar ne yapamıyorum ben? Geceleri evde olamıyorum. Hafta içleri, hafta sonları oluyorum. Hafta sonları yaparız. Böyle bir duyuru videosu olsun. Ufaktan da bir size ne yaptığımı, nasıl yaptığımı göstermiş olayım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Şimdi 10'da dersim var. Abileriniz gelecek. Onlara ders göstereceğiz burada. Haydi bakalım. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Kimseyi üzmeyin. 3 dakika.